Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Umarım herkesin keyfi, sağlığı, her şey yolundadır, yerindedir. Şu anda işten geldim. Biliyorsunuz ki geçen haftalarda tekrardan çalışmaya başladık 14 Nisan itibariyle. Aslında gördüğüm bayağı yollarda insanlar artık var diyebilirim. Bugün gelirken bayağı arabalar vardı yolda. Onun dışında işte yolda yürüyen insanlar, bunları da görebiliyorsunuz. Bugünkü videoda sizlere İtalya'dan güzel haberlerim var. Bu konular hakkında konuşacağız. Şimdi hemen hızlıca lafı uzatmadan başlıyorum. Öncelikle bu İtalya'daki son rakamlardan biraz bahsedeyim. Dün itibariyle bayağı bu rakamlar düştü. Şu anda da yeni rakamlar girilmiş. Bugün ayın 27'si, 27 Nisan. Dün yaklaşık 220 civarında bir ölüm vardı. Bir haftadır neredeyse bu rakamlar 400-500 arasında seyrediyordu. Yani bu durum biraz bizi tabii sevindirdi. Onun dışında baktığımızda bir gün içerisinde görünen vaka sayısı dün 2300 civarlarındaydı. Bugün ise 1740 olmuş. Yani bu da biraz azalma var. Bu bayağı iyi bir şey. Onun dışında hayatı kurtulan kişilerin sayısı yaklaşık 10 gündür bayağı bir arttı diyebilirim. Yani günde 2000, 2500, 3000 hatta bu kadar bir iyileşme vardı. Bugün ise 1700 civarlarında ve hemen Brescia'ya gidiyorum. Brescia'da bakalım durumlar ne. Brescia'da bugün 0.19 şeklinde bir artış var. Bu bayağı az. Burada mesela Milano'ya bakıyoruz. Milano son zamanlarda gerçekten yani bayağı bir artış oldu Milano'da vaka görülme sayısında. Bergamo tabii bayağıdır hep birinciydi. Orada da durumlar daha iyi gibi duruyor şu anda. Hemen şöyle tek tek yani söylemeyeceğim arkadaşlar bunu. Bu tabloyu da önceki videolarımda hep paylaşıyordum. İtalya'da ölen kişilerin yaş ortalaması. Bunu da hani şu anda koydum zaten, görüyorsunuz. Şöyle bir baktığımızda şu anda 23.000 kişide, 23.500 kişide yapılan bir araştırma bu. Tabii ki burada işte 70 üzeri hatta 90 üzeri bayağı ölüm oranları fazla. Onun dışında daha genç yaşlarda biraz daha az. Bugün bahsetmek istediğim konu İtalya'da artık ikinci aşama dediğimiz ikinci evre olarak adlandırılan bir süreç başladı. Biraz bu konuyla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Bir haftadır İtalya'da bu konu aslında konuşuluyordu. İşte Mayıs ayında nasıl tekrardan açılma sağlanacak, karantina bitecek mi? Bu gibi sorular işte haber kanallarında çeşitli sitelerde dönüyordu. Dün itibariyle İtalya Başbakanı Conte bir açıklama yaptı ve yeni bir yasa geldi. Bu yasaya göre de şu şekilde söyleyeyim.
Yani 4 Mayıs'tan sonra artık bildiğiniz karantina burada kalkıyor diyebiliriz. Tabii ki aynı zamanda şunu da söylüyorlar. 4 Mayıs'tan itibaren kademeli olarak bu işte alınan önlemler gevşetileceğini açıkladılar. Burada tabii ki yine sokağa çıktığımızda bu 4 Mayıs'tan sonra sosyal mesafeyi korumak çok önemli. Yine dedikleri 1 metre 2 metre kuralı, işte çok fazla toplu bir şekilde gezmeme gibi şeyler de var. 4 Mayıs'tan sonra yine söylenen şey, burada işte bir aileniz veya bir yakınınız varsa bunlara normal bir şekilde gidip ziyaret edebileceksiniz. Aynı zamanda 4 Mayıs'tan sonra parklar, çeşitli yerler açılacak halka. Aynı zamanda bu cenaze törenleri için de yaklaşık bir 15 kişi sınırı getirildi. Cenaze varsa Allah korusun bu sayının 15'i aşmaması gerekiyor. Söylenen şey 4 Mayıs'tan sonra inşaat sektörü, çeşitli tekstil firmaları, bazı onun dışındaki şirketler, bunların hepsi kademeli olarak açılacak. Tabi burada şirketlerin büyüklüğü, küçüklüğü, aynı zamanda fabrikaların belli bir bölümünde üretimin tekrardan gerçekleşeceğini söylüyorlar. Tabii ki bunu zamanla göreceğiz. Kalabalık çalışan şirketler de büyük bir ihtimal böyle işte departmandaki kişilerin sayısına göre bir bölümü atıyorum bir hafta gelecek, diğer bir bölümü bir sonraki hafta şeklinde ve diğer kişiler de büyük bir ihtimal evlerinden çalışmaya devam edecekler. Sonrasında 18 Mayıs'a geldiğimizde 18 Mayıs'ta çeşitli müzeler, sergi alanları, kütüphaneler bunların halka açılacağını tekrardan söylüyorlar. Tabii bu bayağı bir sevindirici bir haber. Yani anladığımız kadarıyla Mayıs sonuna kadar hayatı biraz daha normale İtalya'da çevirecekler. Aynı şekilde 18 Mayıs'ta buradaki AVM'lerin de tekrardan açılacağını söylüyorlar. Ve en önemlisi, yani biz aylardır, 2 aydır karantinadayız. Bir dışarı çıkıp bir şeyler içmeyi, yemek yemeyi gerçekten ben kendi adıma söyleyeyim bayağı bir özledim. Bu bar, restoran, kafeler bunların tekrardan açılması da 1 Haziran'dan sonra olacağını söylediler. Aslında bu 18 Mayıs gibi planlanıyordu ama anladığımız kadarıyla işi riske atmak istemiyorlar. Bu da 1 Haziran tarihi itibariyle tekrardan başlayacak. Burada bayağı aynı zamanda işte soruyorlar bu futbol aktiviteleri bunlar ne zaman başlayacak diye. Bununla ilgili de net bir şey söylemediler aslında. Ama 4 Mayıs'tan sonra mesela biz kendi yaptığımız sporlarda dışarıda bunların hepsi serbest bir hale gelecek. Bu spor müsabakalarının da büyük bir ihtimal 18 Mayıs'tan sonra yavaş yavaş işte ne bileyim bir futbol takımının veya bir basket takımının antrenmanı belki başlayabilir. O şekilde anladım ben. Ama dediğim gibi bununla ilgili tam bir net bir bilgi yok. Bu arada yani saçları görüyorsunuz haline. Bu kuaförlerin falan açılması da Haziran'dan sonra Diye söylüyorlar. Çünkü ya şu anda anladığım kadarıyla riske atmak istemiyorlar. Ya bunları hepsini açarlarsa bir sürü insan zaten Haziran'dan sonra gidecek. Belki de yer bulamayacağız kuaförlerde falan. O yüzden kademeli kademeli olarak bu işlemlerin hepsine gerçekleşeceğini söylüyorlar. Ve Conte'nin burada demek istediği şey, yaklaşık 2 aydır bildiğiniz karantinadayız. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bütün işte bu şirketler kapandı, ekonomi durdu. Hiçbir insan gidip de dışarıda sosyalleşemedi. Bunu daha fazla artık sürdüremeyiz şeklinde diye bir açıklama yaptı. Burada da yani baktığınızda gerçekten insanları daha fazla evlerinde tutamıyorlar. Herkesin tekrardan bu hayata geri dönmesi lazım. Zaten bunun belirli bir psikolojik geri dönüşü olacaktır diye düşünüyorum. Yani insanlar şimdi dışarıya çıktıklarında bayağı bir garip olacak. Düşünün, bir sürü insan dışarıda dolanıyor ve diğerleri de belki bilmiyorum bu duruma hemen alışamayabilir. Burada normalde 2 aydır bir autocertificazione dediğimiz bir izin belgesiyle dışarı gittiğinizde veya işe gittiğinizde bununla dolaşıyordunuz. Bunun şu anda da aynı şekilde sürdürüleceğini açıkladılar. Belki daha farklı bir taslak gelir. Onunla da bu izin belgesiyle yine aynı şekilde dışarıda işlerimizi halletmeye devam edeceğiz. Tabii ki burada insanların çok dikkat etmesi lazım. Şimdi tamam, her yeri açmaya başladılar ama burada insanlar işte biz tamamen özgürüz, yine dışarıda her bir şeyi yaparız gibi algılamaması lazım diye düşünüyorum. Burada insanların yine sosyal mesafeyi koruyarak dışarıda işlerini halledip işte hava alıp gezip bunları gerçekleştirebilecekler. Son zamanlarda arkadaşlar gerçekten burada durumlar biraz daha iyiye gidiyor diyebilirim. Hatta yani biraz siz de hissetmişsinizdir. Gerçekten artık daha olumlu olarak ben de düşünüyorum. Bakalım, umarım yani bu olaylar bir an önce düzelir. Onun dışında şunu söylemeyi unuttum. Aynı zamanda bu plajlar falan da açılacakmış bu Mayıs ayı içerisinde. Belki bilmiyorum insanlar daha normal olmaya başlar bu durumda. Biraz daha etraf normalleşir diye düşünüyorum. Şöyle genel bir bakıyorum atladığım bir şey var mı diye. Ha, şeyi söylemedim. Aynı zamanda şuna karar verildi. Eylül ayında İtalya'da okullar tekrardan açılacak. Yani ben bunu duyduğumda bayağı bir sevindim. Demek ki Eylül'den sonra bayağı bir normal hayata geri döneceğiz demek oluyor bu. Aynı zamanda Türkiye için de bu anlattıklarım bir belki de ilerleyen zamanlarda Türkiye'de aynı yoldan geçecektir. Yani her şeyi bir anda açmayacaklar. Yavaş yavaş bir şekilde tekrardan eski hayatlarımıza geri döneceğiz. Yani burada zaten sosyoekonomik dokusuna biraz önem veriyorlar. Yani bu karantinayı 2 aydır biz karantina içerisindeyiz. Bunun bir son bulması lazım baktığınızda. O yüzden hem sosyal hem toplum olarak bunu bir an önce bitirmek istiyor devlet de. Onun dışında aslında bugün söyleyeceklerim bu kadar. Çok fazla videoyu da uzatmak istemiyorum. Gerçekten son zamanlarda hem keyfim, her şey çok yerinde. Buradaki durumlar düzeldikçe daha da iyi olacağını düşünüyorum. Tabii ki bu uçuşları falan herkes çok merak ediyor. Yani biz buradan tekrardan İtalya'dan Türkiye'ye ne zaman gidebiliriz? Bunu bayağı insanlar merak ediyor. Bunun hakkında da net bir bilgi yok. Ama benim düşündüğüm büyük bir ihtimal Haziran'dan sonra. Tabii ki burada farklı bir olay gelişmezse bence Haziran'dan sonra yavaş yavaş, hatta Temmuz gibi burada da uçuşlar tekrardan başlayacaktır. Veya şöyle bir şey yapabilirler. Belki de burada birçok kişiye koronavirüs testine herkes olmak zorunda kalacak. Yani siz burada seyahat etmek istiyorsanız bu testi olmak zorundasınız gibi bir şey de getirebilirler. Bunu böyle pasaport şeklinde düşünebilirsiniz. Yani sizin bir belgeniz olacak. Bu belgede siz eğer negatifseniz, testiniz herhangi bir sıkıntı yoksa bu belgeyle belki de işte ülkeler arasında, aynı zamanda şehirler arasında seyahat edebileceksiniz. Hani ben bu şekilde düşünüyorum. Bir an önce aşı da bulunur. Bu olaylar toptan belki de çözülür. Zaten Conte'nin de dediği aşı bulunursa veya daha farklı bir tedavi süreci olursa belki süreç, bu işte yönettikleri süreç değişebilir. Yani her şey bir anda normale dönebilir demek oluyor bu. Bakalım hepimiz yaşayarak göreceğiz. Türkiye'de de şu anda durumlar biraz daha iyiye gidiyor. Her gün hani ben de takip ediyorum. O yüzden hani bunu bayağı bir seviniyoruz. Bütün dünyada aynı şekilde en kısa zamanda bu virüsten, bu illetten kurtuluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı dediğim gibi. Yine merak ettiklerinizi bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Aynı zamanda video fikirleriniz benim için önemli. Bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, bay bay.